Beni Alper.
Ee, arkadaşlar şimdi lol oynuyorum. Kim yiyor?
Lan yiyorlar lan beni.
Bunda girdim ya.
E, girdim mi?
Hadi gel.
Otistik.
Ne?
Oğlum dondu ananı.
Çay mı? Tamam.
Oğlum bak.
Lan yanlış yaptım babacığım.
Delirtmeyin beni.
Dondu.
Ya sus tabii Allah Allah.
Abo.
Topa bak konuşuyor.
Dondu.
La oğlum bak gidiyorum ben, bu ne ya? Bir şeyler atıp duruyorlar. Ya Arda sen de hiç, hiç tutturamıyorsun şu karakter almayı ha.
Yaklaşamıyorum. Yaklaşamıyorum adama, görmüyor musun? Hepsi keskin nişancı ya.
Tamam işte hiç tutturamıyorsun. Neyse arkadaşlar bugün LoL oynayacağız işte, top da Emre'de top.
Oryan panel.
Emre de top işte yani. Trans kasa.
<laughs> Lol. Yeter. Lol.
LoL'e sinirleniyorum,
Canım
Lol oynamak istiyorum.
LoL'e bağırıyor.
yok, canım yok.
Lol oynamak istiyorum.
Deli işte deli, sakat özürlü.
Ha canım yok.
Şoko. Şoko nerede?
Şako sana, sana çok seviyormuş Şako seni.
Balon nerede? Balon nerede?
Oh. Tamam alsam şöyle. Bu ne la, beni kör, la beni deli ediyor bu la bunlar.
Canım olsa da bir yardırsam artık ya.
La Allah belanızı versin. La zehirden öleceğim. Ben B'yle gidiyorum, B'yle vallahi gidiyorum ya abi. Uğraşılmaz ya ya var ya.
O nasıl bir master ya?
<laughs> Gerizekalı adam, gerizekalı. Can yenilenmesi veren her şeyi alacağım. Mundo oynuyorum çünkü, Mundo. Bu arada Doktor Mundo beynim değil, haberiniz olsun, bok gibi oynarsam.
Ama hocam niye atıyorsun mesela? Beni niye attın? Bir sebebin var mı?
Niye attı?
Yok.
Niye attı? Deli çünkü, delisin çünkü deli.
Oyun hala devam ediyor diyor yani. Diyeceğim.
Niye devam ediyor?
Alper gel,
Yeniden bağlan.
Ne istiyorsun?
adamı sıkıştırdım.
Oyundan ne istiyorsun lan top?
Arkadaş ben bir şey istemiyorum. Ben oynamak istiyorum. Lol. Yeter.
<laughs>
Lol oyundan atma sorunu.
Deli deliriyor ya, deliler işte yani.
Kanka sen de görsen sen de delirirsin. Konuşma.
Ya sen zaten <laughs> delisin, konuşma la bir.
Oh shit.
Emre'nin boklu götünü görmek isteyenler like atıp abone olsun. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Tekrar bağlantı diyor da sanki geri gittik. Geri geldik kardeş.
<laughs>
Biz gitmedik. Biz zaten buradaydık.
Sen gitmedin, senin götün gitti.
Alper anlamadık sanki Alper.
Götün gitti, sen gitmedin.
Kafayı yiyorum biliyor musun?
Alper yok, canım yok ya.
Yani ben gidip adam akıllı bir LoL oynayamayacak mıyım?
İnsan bir yardım eder ya. Lan geri çekil, adama
Oynayamayacaksın.
Bu ne?
dalma ya, geri git artık. Geri niye adam geçiyorsun, niye açıyorsun oğlum?
Bu dönem niye böyle oldu ya?
Dur biraz sen sus da arkadan.
Ya kardeş.
Topi top.
La ar.
Kardeşim ben LoL oynuyorum.
E sen oynama lol.
Yeter.
Sen hayırdır? Be abi bak, dalmadan adamları öldür, anladın Arda, anladın.
Yani
Geri zekalı seni. Palayı götünüze sokarım lan.
ama öl artık yani.
Ama ölmeyecek artık.
Gel
Ya
Ölürsün sen çünkü.
artık Alper gel. Lan bizim Yasuo.
Mastery'yi alırsam talon almam lazım acil.
Bu video artı on sekizdir, izlemesin küçük çocuklar. Öneriyorum.
Ya atma artık ya.
Çünkü Emre'ye çok kötü şeyler yapacağım.
Atma be kare be, atma be kare.
Dikkat, bu video otistik otistiklik içerebilir.
Beyler maçı bitirin de şunlarla maça gireceğim, hadi bitirin.
He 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 he, ananı sikeyim, anladım. <laughs>
Lan kulemize patlatacaklar.
Arkadaşlar bir, bir video on beş dakikadan kısa olduğu için iki video çekeceğim.
Aleyna Tilki misin oğlum sen?
Belki de üç çekerim. Keyfime göre lan. Kilo alamadım ya. Bu nasıl kaçıyor bak, tipimi görmek korkutuyor adamı.
Ya oğlum gidin artık lan, gidin.
Oğlum kulenin içine girdim. Allah Allah Allah. Ona oğlum kör etti lan beni. Abi çok kötü şu sincap yaratık varlık cisim dünyadan kaçma. <gasps> Söylerken var ya dilim tamam yani kuruyor.
Abi kilimi çaldı ya. Bırak ya.
Kelime çaldı. Bokum bokum bokumu ya. Arda buradan Emre'ye bir şey <laughs> demek istiyor musun?
Katlettim.
Ateist.
Aferin.
Abo ateist diyor lan sana. Emre. Arda sana ateist diyor lan.
Ha. Ya oğlum bir dur ya. Zaten adam akıllı şimdi anca LoL oynuyorum.
Bir dur ama Angelele konuşmayacaksın.
Maçsız gölge.
Abi vur öldür la ya. Kilimi çaldı senin var ya. Gelmişini geçmişini geleceğini gideceğini var ya. Senin doğmuş doğacak bütün gelecekteki çocuklarının üreyecek neslin ben soyu sopunun var ya, daha diyecek bir şey bulamadım. Emre'nin annesini <laughs>
What? Allah senin belanı versin.
Allah senin belanı versin, oynayamıyorsun. Bir asist, üç ölüm. Neyse bu da bu da bu da iyidir. Bu da bir şeydir. Asist yapmışım daha ne yapayım.
Lan oğlum yürü git de sıfır kilo var orada. Aman.
Ha git lan bir <laughs> Allah Allah. Ya adamlara gidemiyorum ki senin gibi. T P ya adamlar var ya kafa atıyor.
Abi adet mi oldun lan Alper? Niye kiralamıyorsun lan? Adet mi oldun lan?
Seni var ya <laughs> harbi destek oldum. O yüzden. Desteğim kardeşim.
<laughs>
Oğlum bu ne lan, kim geldi yanıma? Git lan yanımdan. Allah Allah namussuz. Abi öldüremem ki ben onu. O beni var ya yar maç boyunca yar. Neyse bak benim amacım var ya, amacım amacım max level olup e, <laughs> adamların kuleyi bir anda basmak. Ölümsüz gibi bir şey oluyor mu ultiyi açıp? Hem de marketten ne alamıyorum bir şey.
Yasuo.
Ben direkt bunu alacağım. Emre'nin anasını alacağım. Eee. Emre, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sus artık ya.
Arda, Emre'nin boklu götün temizleme işi sana gelmiş, doğru mu?
Elveda Alper'in çükü.
Emre geri zekası yapamadığı için Arda ile oynuyorum şu an. Bak bu Arda Yone. Geri zekalı çünkü Emre arkadaşımız.
Yo, bu maçtan sonra geliyorum, bekle.
Ultiyi yanlışlıkla bastım kahretsin.
Ya geri zekalı kes lan. La adam daha demin yoktu.
O adam nereden çıktı lan o adam?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
O adam nereden çıktı lan?
Bu adam nereden çıktı ben de bilmiyorum valla.
Oğlum ben bir geleyim var ya. Kanka çok kaçıyor, çok kaçıyor ya.
Nereye isterse oraya gider diyor lan bu ne oğlum. Ya bak bu ne böyle istemiyorum ben bunları. Ben bakmaya geldim var ya, bu kim la? Karı var, karıyı şaka yapıyorum lan arkadaşlar. Şaka lan, şaka lan.
Ağzıma sıçıyorlar Alper.
Şaka oğlum.
Lan Master Yi'ye bak ne kadar iyi.
Allah Allah.
Ölüyorum lan. Öldüm.
Geri zekalı ya.
Tamam asist asist asist. En azından asist oldu.
Öldürüyorum ben de. Ben de öldürüyorum. Az ya. Heh. Hemen güçsüzleştirme. Hemen. <laughs>
Abi adam gibi ulti sallayamadım ya.
Oğlum adam ben bak ben bak.
Sakin ol Alper.
Sinirlendim ya.
Çok sinirlisin Alper, sakin ol.
Ya kes lan sen de. Emre'nin boklu götü temizleme işi sende lan.
Lan diye git lan Allah Allah.
<laughs> Temizler miydin lan olsa?
Lan cevap versene.
Attı oyundan gene. Kafayı yiyeceğim ya. Sen niye oyundan atıyorsun beni ya?
Kafayı ye, kafayı ye, kafayı ye. Ama hangi kafayı?
Sen kafayı.
Hangi kafayı?
Hangi kafa yiyorsun arkadaşım?
Harbi hangi kafayı yiyorsun? <laughs> Mundo'nun kafası.
Kanka Alper. Alper adamlar beni deşiyor. Neredesin Alper?
Vallahi seni var ya deşerim, ben kendim deşeceğim birazdan gelip seni. Vallahi var ya. Aa Warwick geldi. Warwick adamımsın ha. Bak kayboldu, birazdan gelecek, burada canlanacak. Bak yalansa yalan de. Aa bak kayboldu yani. Abi nasıl kayboluyor bu? Ya abi Warwick! Nasıl ormansın sen?
Geliyorum geliyorum sana geleceğim.
Ormanın çocuğu.
Ee,
Canım.
LoL'cünün oğlum Warwick'i öldürüyor bunlar da. Biz, ben ne yapayım? Yone'yi bok gibi oynayan biri var, o yüzden kaybediyoruz.
O zaman o oyunu silsin direkt.
la yok yok yoksun la yoksun la. İkiye bir götüm tutuştu burada.
Var mıydı lan sende?
A- Arda mı oynuyor? Arda mı oynuyor?
Evet. Evet.
Arda silsin o zaman oyunu.
Oba Arda silecek misin ya?
Kanka adam ölmüyor lan, adam ölmüyor. Kafayı yiyeceğim ya, vallahi kafayı yiyeceğim.
Aynı şey bunlar, ne? Uğraşıyorum yani.
Alper sen de artık benle oyna şu oyunu da.
Ya gel la, tam yanıma gel lan.
Ölme. Biraz safe oyna, ben geleceğim zaten.
Eee sen ölüyorsun la geri zekalı. Ben bir geliyorum, sen bakıyorum ölüyorsun gidiyorsun yallah Allah. Bakayım hatta kaç ölmesin. sekiz ö benden çok ölmüşsün
Kanka farm farm
Nasıl
aga.
oynasana, farm oyna kanka.
açacaktım ben?
dokuz level'a kalmışsın, adamlar on bir level, farm oyna, salak mısın sen?
Gerizekalı farm oynayacağım, adamlar geliyor farmımı bozuyor.
Kanka safe oyna biraz. Ben geleceğim bak, geldim şimdi zaten.
Gerizekalı seni benden çok ölmüşsün konuşuyorsun.
İki kişi ortada geçip ölüyorsun yine, ben farm farm yapabiliyor muyum?
Ben ölüyorum ben bir dakika bir dakika. Benim yedi ölmem var, senin sekiz ölmem var lan, ben nasıl ölüyorum?
Kanka ben en azından farm yapabiliyorum.
Ama oyundan tekrar attı ya.
Sen onu da yapamıyorsun.
Konuşuyorum bir de. Haklı benim kardeşim. Ben farm yapsam da adamlar beni vuruyor, yapmasam da. Baksana kör ediyor beni.
Gelecek o, oraya gelecek.
Gelmedi ya. Gelmedi ya. İstesem gelir, istesem gelmez. Yık kuleyi, yık yık. Vur kuleye.
Neyse arkadaşlar videoyu bitireyim, hemen gelecek diğer video burada.
Alper yardıma ihtiyacım var ama.
Teslim olalım zaten yine bok gibi maçta. Neyse Allah'a emanet olun, like atın, abone olun, yorum yapın, bu kadar.